İstanbul'da bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybeden ve kentte Filozof Ramazan lakabıyla tanınan Ramazan Pişkin'in cenazesi Diyarbakır'da toprağa verildi. Fatih ilçesi Koca Mustafa Paşa Caddesi'nde işlettiği çay ocağında dün kimliği henüz belirlenemeyen bir kişinin bıçaklı saldırısında yaşamını yitiren Pişkin'in cenazesi uçakla Diyarbakır'a getirildi. Ailesi ve yakınları tarafından Diyarbakır Havalimanı'ndan alınan Pişkin'in naaşı cenaze nakil aracıyla Merkez Sur ilçesindeki tarihi Ulu Cami'ye götürüldü. Burada kılınan cenaze namazının ardından Pişkin'in cenazesi tekbirler eşliğinde Sur ilçesindeki Çifte Havuz Mezarlığı'nda defnedildi. Pişkin'in babası İsmail Pişkin, defin işleminin ardından gazetecilere yaptığı açıklamada oğlunu katledenlerin yakalanmasını ve cezalandırılmasını talep ederek "Devlete güveniyorum, Allah devlete zeval vermesin. Oğlum çok iyi biriydi. İnsanları seviyordu, çocuklar onun peşinden gidiyordu" dedi. Bakan Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Diyarbakırlı Ramazan Hoca olarak bilinen Ramazan Pişkin, İstanbul Fatih'te dün uğradığı bıçaklı saldırıda maalesef hayatını kaybetmişti. İstanbul Emniyet Müdürlüğümüzün yaptığı çalışmalar sonucu Ramazan Hoca'nın katil zanlısı yakalanmıştır. Kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Ramazan Hoca'ya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet, makamı âli olsun dedi.